Bunları da mı arkadaşım verdi ha? Bunları da mı?
Gülsüm Ana.
Ben sizi bunun için mi bu yaşa getirdim? İnsan namusu için yaşar!
Kuzey Film. Gülsüm Ana. Fatma Girik. Batıl inançların tertemiz insanları korkunç olayların içine sürüklemesinin öyküsü. Fatma Girik, Gülsüm Ana.
Oh, gitti Zeliha'm, yavrum gitti, bıraktı bizleri.
Kaçmış ha? Gidip bulacağım kaltağı.
Yapma Hasan'ım, yapma Şahin'im! Bunca yıl ersiz erkeksiz yaşadım, sırtımı kimseye yaslamadım. Sizleri bugünler için mi büyüttüm?
Evet, her şeyi berbat edeceksin diye
Sen ölecektin, çık dışarı!
Gülsüm Ana. Evlatları uğruna yaşam kavgası veren bir ananın yanı sıra, dejenere olmuş gençliğin ibretle seyredeceğiniz akıl almaz davranışları.
It seems fair today that there's a bad vibration getting in the way. Circuits overloaded, checking out of the place. Gotta find me a different time and space.
Korkunç, iğrenç!
Şimdi senin ben!
Bırak şu bıçağı!
Geberteceğim onu!
Diyorum, bırak!
Diyorum! Bırak! Bir daha birisiyle görürsem gebertirim seni!
Ocağına düştüm Adem abi.
Ne oldu, Zeliha mı?
Daha büyük bir bela.
Gülsüm Ana. Toplumun çözümlenmemiş sorunlarından biri. Kan davası. Gülsüm Ana. Fatma Girik, Özlem Onursal, Alev Sayın, Hayati Hamzaoğlu, Bülent Bilgiç, Reha Yurdakul, Kadir Savun, Dinçer Çekmez ve Günay Girik.
Anne dövecek beni, kurtar!
Yaptığını bilir o!
Sana ne be! Sen karışamazsın bana! Ekmeğimi sen mi veriyorsun?
Ulan bu ne biçim çay ya? İmamın abdest suyu gibi! Var mı lan bize böyle çay?
Yükseklerdeyim, yükseklerdeyim, yükseklerdeyim!
Gülsüm Ana.
Evlatlarım! Canlarım benim!
Gülsüm Ana'da her şey insanlık için. Gülsüm Ana'nın tüm gayesi evlatlarını cemiyete faydalı birer insan olarak yetiştirmek. Gülsüm Ana'da en güçlü oyuncu Fatma Girik. En başarılı filmlerin yönetmeni Memduh Ün. Gülsüm Ana sinemamızda.